Arkadaşlar oyun hamuru oynuyoruz. Yusuf, Bade ve Zehra hep beraber oyun hamuru oynuyor arkadaşlar.
Ben seninle uğraşamam.
Çocuklar şimdi neler yaptıklarınızı bana anlatacaksınız, tamam mı?
Ben kurabiye.
Evet.
Ben kurabiyeyle pasta.
Ba- Sen kurabiye ile pasta mı yapıyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, Yusuf kurabiye ile pasta yapıyor.
Ben de pasta.
Bakayım Yusuf.
Ben de kurabiye.
Yusuf bunlarla böyle çıkarmış arkadaşlar, bakın.
Ben de pasta yapıyorum.
Evet bakayım.
Ben de pasta.
Şimdi seni, ooo, bu da çok güzel olmuş. Bakayım, kırmızı kırmızı benekli benekli yapıyor Zehra, bu şekilde yapıyor.
Bir de son.
Bade seninkine bakayım.
Bir de son.
Bade de böyle güzel bir yeşil ıspanaklı mı bu Bade?
Hı hı.
Ispanaklı kek mi kurabiye mi?
Kek.
Ispanaklı kek yapıyor, öyle mi?
Hayır, bu pa kurabiye.
Kurabiye. Zehra seninkisi neydi?
Benimki pasta.
Ben. Seninki pasta, Yusuf'unki de kurabiye.
Ben şimdi de pasta yapıyorum. Hayır, kurabiyeyle pasta.
Yusuf kurabiye ile pasta. Yusuf'cum şimdi bir şey soracağım sana. Şimdi sen onu küçük küçük kırmızı kırmızı yaptın. Onlar ne işe yarıyorlar?
Ama onları pastanın üstüne koydum.
Ha, aynı Zehra'nın yaptığı gibi değil mi? Onun gibi bir şekil yapacak. Zehra büyük yapıyor. Yusuf da bir sürü yapıyor ama küçük küçük yapıyor değil mi Yusuf?
Evet. Ben şimdi pasta yapacağım.
Evet. Sen pasta mı yapacaksın şimdi?
Hı hı. Bu kurabiye, bu da pasta.
Tamam. Tamam. Zehra da ne yapıyordun Zehra sen?
Pasta.
Evet.
Böyle pasta.
Hepinizinki çok güzel. Hepiniz pasta yapıyorsunuz ama hepiniz pastası şekilli şekilli değişik değişik yapıyorsunuz. Yusufcuğum, oturur musun yerine? Aa, ayağınla basma ama. Niye böyle bir şey yaptın şimdi Yusuf?
Olsun diye.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Oyun hamuru ama basılmaz ki. Aa, arkadaşlar Yusuf ayağın hamurlu olsun diye basıyor üstüne. Şekil yap Yusuf, şekil yap. Çocuklar ben size şimdi o şey vereceğim. E, paylaşa paylaşa oynayacaksınız, tamam mı?
Ya anne ya.
Şöyle bir e, hamur açmacı vereceğim.
Ben böyle, ben böyle şeker istemiyorum.
Yapamadın mı? Aa, beğenmedi Bade.
Ben yıldızlı, yıldızlı şeker istiyorum.
Yıldızlı şekil mi istiyorsun? Bak Yusuf ne güzel yapıyor. Böyle bir şey yapsan da Bade istemez misin Yusuf gibi? Ha? Aa, Bade küstü. Bak Yusuf nasıl şekil çıkartıyor. Bade istemiyor musun öyle? Arkadaşlar Bade istemiyor. Zehra, Zehra kendi başında oynuyor şu anda. Yusuf da şekillerini çıkarmaya çalışıyor.
Anne çık.
Evet çocuklar, şimdi size şu küçük şeyi vereceğim ama paylaşa paylaşa oynayacaksınız, tamam mı?
Ben istiyorum.
Yavaş. Bir dakika, sıra sıra otur yerine, otur.
Ama lütfen.
Arkadaşlar tamam, otur yerine vereyim.
O zaman videoyu kapatacağım.
Tamam hadi otur bakalım. Aa Yusuf.
O piti piti yaparım.
Aa evet, o bitti bitti.
Hayır, o piti piti.
Tamam, önce önce Yusuf buradan başlayalım. Yusuf Bade, sonra da Zehra alsın, tamam mı? Tamam, al bakalım Yusuf, sıra sıra ama, tamam mı? Yusuf birazcık oynayacak. Açacak hamurunu. Hamurunu açtıktan sonra Bade'ye verecek. Daha sonra da Zehra alacak, tamam mı Zehra? Sıra sıra oynayacaklar. Şimdi Yusuf açıyor hamurunu arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkartın bize, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı çocuklar? Ben de size pasta yaptım, biliyor musunuz çocuklar?
Aa, ben yapamadım. Ne?
Hem de gerçek pasta. Siz bana omur...
Yandan kupon istiyorum.
Kakao yaptım zaten. Evet, göstereyim mi size? Göstereyim mi? Tamam. Evet çocuklar, bakın bu da benim pastam. Bu Yusuf'un pastası. Bu Zehra'nın pastası.
Ben de değil.
Bu Bade'nin, bu da benim pastam.
Ben de değil.
Üstünü süslemedim ama birazdan üstünü süsleyeceğim. Tamam mı? Yiyeceğiz birazdan bundan. Tamam mı?
Jelibon.
Hem de çocuklar kanalımıza abone olmayı...
Jelibon. Jelibon.
Jelibon mu? Jelibon yok. Arkadaşlar abone olun deyin bakayım çocuklar. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ölmek istiyorum.
Hoşçakalın yap bakalım. Tamam, vereceğim şimdi. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle.
Ben de bitirmem videoyu.